Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yedi Temmuz iki bin yirmi bir günlerden çarşamba, saatlerimiz on altı kırk beş gösteriyor. Yarın sekiz Temmuz iki bin yirmi bir günlerden perşembe. Ben sekiz Temmuz iki bin yirmi bir at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce her zaman olduğu gibi bütün arkadaşlarıma sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Yarın sekiz Temmuz iki bin yirmi bir Perşembe günü gündüz yarışları Ankara yetmiş beşinci yıl hipodromunda koşulacak. sekiz koşuluk programla start alacak. Burada bir altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak. sekiz koşuluk programla tamamlanacak. Ankara at yarışları analizimizin ardından Kocaeli at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Öncelikle Ankara at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce izlemekte olduğunuz YouTube kanalımız, yani bu kanalımıza destek vermenizi, abone olmanızı rica edeceğim. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız yine kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de sahadan duyduklarım köşemde paylaşıyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Grubumuzun aylık ücreti yüz lira arkadaşlar. Çünkü çok kişi soruyor. Burada daha önce grup ücretimizi söylemediğim için belki yüzlerce kişi mesaj atmış grup ücretine kadar diye. Aylık ücretimiz yüz lira. Yine denemek isteyen arkadaşlarıma özel on beş günlük deneme süresi elli lira. Yani on beş günlük katılmak isteyen arkadaşlarıma da elli lira, e, ücretimiz var sevgili yarışseverler. E, diyerek ben Ankara at yarışları analizime geçiyorum. sekiz Temmuz iki bin yirmi bir Perşembe Ankara Altılı Ganyan analizimle karşınızdayım. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı dört yarışı. Burada özellikle çok beğenimi kazanan bir safkan var. Son yarışını tekrar etmesi durumunda iki numaralı Erciş Güzeli koşmak için yaratılmış sanki. Koşmayı çok seven hırslı bir yapısı var. Şimşek'in oğlu temsilcisi Tunç Star torunu iki numaralı Erciş Güzeli isimli safkanı bugün ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine bir numaralı Tek Aşkım koşmuş olduğu çim yarışlarında, son yarışı biliyorsunuz sentetikti. İki yarışta da güzel birincilik elde eden bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak Kayızbert temsilcisi bir numaralı Tek Aşkım'da ikinci şans vereceğimiz isim olacak. Yine sekiz numaralı Gözde Sultan koşmuş olduğu tek çim yarışı çok rahat kazandığını gördüğüm. Evet, o gün Mehmet Akyavuz arkadaşımız biniyordu. Bugün yine Mehmet Akyavuz idaresinde piste çıkacak. sekiz numaralı Gözde Sultan üçüncü şans vereceğimiz safkan olacak. Yine dört numaralı Al Safyam ve yedi numaralı Süpernatural isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda önereceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak satış iki koşusu. Arkadaşlar burada da öncelikli şans vereceğim isim form durumunu çok beğendiğim Sayın Beşir Kaya'ya ait. Bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak altı numaralı Can Beşir Can. Biliyorsunuz son iki koşusunda Hakan Yıldız arkadaşımız bu safkana binmişti. Gerek eşkal olarak gerek çime yatkınlığı ile çok dikkatimi çeken altı numaralı Can Beşircan'ı bugün ilk şanslı isim olarak değerlendireceğim. Yine üç numaralı Sinanlı eli kulağında kaliteli safkan bugün Hişman Çizik arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. Ben bugün yine rakiplerinin yanında birincilik şansı yüksek isim olarak, yüksek safkan olarak görüyorum. Bugün üç numaralı Sinanlı'yı da ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine iki numaralı Kara Haydut, dört numaralı Yantar, bir numaralı Özalak ve beş numaralı Atlas Çiçeği isimli safkanlar bu grupta sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı dört yarışta devam edecek. Burada özellikle çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Aradan sonra biliyorsunuz altı numaralı Şahinan bir ara vermişti arkadaşlar. iki bin Evet, iki bin yirminin on birinci ayından iki bin yirmi birin beşinci ayına kadar altı aylık bir ara vermişti ama özellikle son koştuğu iki yarışta çok beğenimi kazandı. Son yarışında sekizinciliğinde Ahmet Çelik hiç acele etmedi. Sanki safkanı üzmeden koşarmışçasına e, handikap on yedi yarışta dış kulvardan o kadar rahat, o kadar devrini bulmuştu ki o anda yarış bitti. Tabii o günde jokey Ahmet Çelik arkadaşımız safkanı panik yapmadan e, tutarak e, potayı geçti. Birinci ile arası yaklaşık bir saniye bile yoktu. doksan salise kadardı ama o gelişte sanki mesafe olsa bu rakiplerini çok rahat geçebilecek şekilde geliyordu. Ben bugün e, bu rakiplerinin yanında Sayın İsa Enük'e ait altı numaralı Şahinan isimli safkanın kalitesine inanıyorum, kalitesine güveniyorum, form durumunu çok beğeniyorum. Reydi Kafa temsilcisi Yavuz Star torunu altı numaralı Şahinan isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum sevgili yarışseverler. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe kum pistte koşulacak. Dişilere mahsus kısa vade altı yarışı doksan iki bin lira değerinde bir yarış. Burada iki safkan çok ön plana çıkıyor. Özellikle bu pistte, yani Kabakum'da iki numaralı Dicle Rüzgarı ve bir numaralı Akirem. Yani iki safkanın dışına çıkmaz gibi görünüyor. Tabii ki at yarışı, bu at yarışının yüzde yüz garantisi yok. Çok kesin, çok emin de konuşmak yanlış olur. Ama burada ekürü safkanlardan Gelibolu temsilcisi iki numaralı Dicle Rüzgarı ve bir numaralı Akirem arasında bir yarış olmasını bekliyorum. Burayı iki safkanla değerlendiriyorum sevgili yarışseverler. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on altı yarışına geçiyorum. Burada da öncelikli şans vereceğim isim sekiz numaralı Daber Kan. Volga ikinin torunu Sefahan temsilcisi sekiz numaralı Daber Kan, Sayın Hakkı Yazıcı'ya ait bugün Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde piste çıkacak, son yarışında olduğu gibi son yarışında Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde güzel bir birincilik elde etmişti. Ee, yine rakibi Sardur'u baş farkıyla geride bırakmayı bilmişti. Bugün öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum yine üç numaralı Ildır Bey'i. Özellikle anne tarafından Hisarhan'ın torunu Özgün Han temsilcisi üç numaralı Ildır Bey de son zamanların popüler aprantisi Vedat Abiş idaresinde yine birinciliği zorlayacak isimdir sevgili yarışseverler. Ben yedi numaralı Ağaca Bey'i dokuz numaralı Sardur ve bir numaralı Gazınç şeklinde bu koşuyu öneriyorum sırasıyla ve programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerimle videonun sonunda sizlerle birlikte olacağım. Aynı zamanda biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzun aylık e, e, ücreti yüz lira. Aynı zamanda e, deneme süreci olarak da yani e, grubumuza katılmak isteyip de tereddüt eden arkadaşlarımıza özel e, on beş günlük elli lira deneme sürecimiz var. Eğer on beş günlük katılmak istiyorsanız elli liraya katılabilirsiniz sevgili yarışseverler. Aylık ücretimiz yüz liradır sevgili yarışseverler diyerek ben e, altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, son ayakta üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin iki bin yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı dişlere mahsus yarışta ben dokuz numaralı Royal Chic özellikle son koşmuş olduğu yarışta hiç acele etmeden gerçekten temposunu da bozmadan çok etkili bir yarış çıkardığını düşünüyorum. O gün için Halis Karataş arkadaşımız safkanın üzerindeydi. E, bugün evet bugün üzerinde Akın Sözen arkadaşımızı görüyorum. Ben öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bir numaralı Sudoku grubunu bulmuş arkadaşlar. Biliyorsunuz son yarışında kaliteli safkanların arasında sentetik piste koşmuştu. Grubunu bulmuş, pistini de bulmuş diyorum. Son yarış grup bir Anafartalar koşusunda sentetik piste boy göstermişti. O yarışta bile sekizinci geldi. Ben bugün bir numara Sudoku'nun çok etkili bir yarış çıkarmasını bekliyorum. İkinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine beş numaralı Şuşu, her ne kadar son yarışı handikap koşu olsa da gerçekten çok etkili geldi ve rakiplerini çok rahat geride bırakmasını bildi. Bugün İsa Demir idaresinde üçüncü şans vereceğimiz isim olacak. Yine üç numaralı Alessandra, uzun süredir takip ettiğim bir safkan, özellikle ardı ardına üç güzel ikincilik elde etti. Bugün yine Vedat Abiş idaresinde birincilik şansına sahip isimdir. Yine sekiz numaralı The Red Sonya ve on bir numaralı Karma Felsefesi bu koşuda sırasıyla düşünülmesi gereken isimlerdir diyerek ben ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılılarda ilk ayakta yine iki numaralı Erciş Güzeli, bir numaralı Tek Aşkım, sekiz numaralı Gözde Sultan ve dört numaralı Al Safyam isimli safkanları sırasıyla değerlendireceğim. Hatta yedi numaralı Süper Nasyonal isimli safkanı da yazacağım. Yani iki bir sekiz dört yedi şeklinde değerlendireceğim. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında altı numaralı Can Beşircan, üç numaralı Sinanlı, iki numaralı Kara Haydut, evet ve dört numaralı Yantar'la birlikte bir numaralı Öz Alak isimli safkanda değerlendiriyorum. Buradan da bir safkan çalmış olduk. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında altı numaralı Şahinan'ı Jockey'i Ahmet Çelik İdaresi'nde günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında ben iki numaralı Dicle Rüzgarı isimli safkanı yine günün ikinci bankosu olarak önereceğim. Burada da altılıları yarı yarıya düşürmüş olduk sevgili yarışseverler. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağında sekiz numaralı Daberkan, üç numaralı Ildır Bey'i, yedi numaralı Ağca Bey'i, dokuz numaralı Sardur ve bir numaralı Gazın şeklinde değerlendireceğim. Programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağında dokuz numaralı Royal Chick, bir numaralı Sudoku, beş numaralı Şüşü ve üç numaralı Alessandra ile birlikte sekiz numaralı The Red Sonya isimli safkanları da sırasıyla bu koşuda değerlendiriyorum. Ve yedili plase analizlerime geçiyorum. Yedili plaseler programın ikinci koşusu. üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak. Şartlı beş yarışla start alacak. Burada özellikle bu rakiplerinin yanında bana göre biraz daha üstün gördüğüm bir isim var arkadaşlar. Program ikinci koşusunda bir numaralı Osman Bey bana göre yeterli duruma geldi. Taylığındaki günlere geri döndü. Aslında riske edilebilir bir isim olarak görüyorum. Bugün burada Altılı Ganyan'ın ilk ayağında ben evet banko isim olarak sizlere bir numaralı Osman Bey isimli safkanı Jokey Mert Gökalp Arslan İdaresi'nde evet bir numara Osman Bey banko veriyorum. Yedili P S'mizin ikinci ayağında iki numaralı Erciş Güzeli, bir numaralı Tek Aşkım, sekiz numaralı Gözde Sultan üçlüsüne yer vereceğim.
Yedili plasemizin üçüncü ayağında altı numaralı Can Beşircan, üç numaralı Sinanlı, iki numaralı Kara Aydut ve dört numaralı Yantar şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin dördüncü ayağında altı numaralı Şahinan yine banko ismimiz olacak. Yedili plasemizin beşinci ayağında iki numaralı Dicle Rüzgarı yine bir başka banko ismimiz olacak sevgili yarışseverler. Yedili plasemizin altıncı ayağında sekiz numaralı Daberkan, üç numaralı Ildır Bey'i, yedi numaralı Ağaca Bey'i, dokuz numaralı Sardur ve bir numaralı Gazın şeklinde değerlendiriyorum. Ve programın kapanış koşusu yedili plasemizin son ayağında bir numaralı Royal Chick, bir num-, pardon, dokuz numaralı Royal Chick, bir numaralı Sudoku ve beş numaralı Şuşu şeklinde, hatta üç numaralı Alessandra'yı da yazalım arkadaşlar. E, bu grupta yine etkili olmasını beklediğim takibimdeki bir isim üç numaralı Alessandra. Bu şekilde değerlendiriyorum arkadaşlar. Bir de misli altılı ganyan analizi deneyeceğim bugün. Altılı ganyanın ilk ayağında iki numaralı Erciş Güzeli, bir numaralı Tek Aşkım ve sekiz numaralı Gözde Sultan şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında altı numaralı Can Beşircan isimli safkanı banko olarak yazacağım. Altılı ganyanın üçüncü ayağında altı numaralı Şahinan bankomuz olacak. Altılı ganyanın dördüncü ayağında iki numaralı Dicle Rüzgarı ve bir numaralı Akirem şeklinde iki safkanla değerlendireceğim. Altılı ganyanın beşinci ayağında sekiz numaralı Daber Kan, üç numaralı Ildır Bey'i, yedi numaralı Ağaca Bey'i ve dokuz numaralı Sardur şeklinde değerlendiriyorum ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında dokuz numaralı Royal Chick, bir numaralı Sudoku, beş numaralı Şuş ve üç, üç numaralı Alessandra isimli safkanlara yer vereceğim. beş misli altı misli şeklinde de bu altılıyı değerlendirebilirsiniz sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. İzlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmayı, destek vermeyi unutmayın sevgili yarışseverler. Bu kanal bir kişi bir kişi buralara kadar geldi. Sizlerin sayesinde de otuz binleri, kırk binleri, belki elli binleri görecek. Ama hepinizin duyarlı olmasını, kanalımıza destek vermesini önemli rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.